Videodaki gibi telefonunuz her an çalınabilir. Telefonunuz çalınmadan önce göstereceğim bu uygulamayı mutlaka indirin. Play Market'e gidin, aramaya Flashgate Finder yazın ve çıkan uygulamayı kurun. Uygulamayı açın, giriş yapın ve telefonunuzu cihazlarım kısmına ekleyin. Hepsi bu kadar. Şimdi diyelim ki telefonunuz çalındı, işte efsane özellikler. Uzaktan kilitleme modu sayesinde telefonu uzaktan kilitleyebiliyorsunuz. Telefonu çalan kişi telefona hiçbir şekilde müdahale edemeyecek. Böylece siz de telefonunuzun konumunu anlık olarak takip edebileceksiniz. Hırsız sizden önce davrandı ve telefonu kapattı diyelim. Sahte kapanma modu hemen devreye giriyor. Telefon kapandı gibi gözüküyor ama kapanmıyor. Uzak anlık görüntü ile telefonunuzun ön ve arka kamerasından fotoğraf alabilir, hırsızın kim olduğunu öğrenebilirsiniz. Acil durum bildirimi özelliğiyle de telefonunuz çalındığında belirlediğiniz kişilere anlık konum ve kamera görüntüleri otomatik olarak gönderiliyor. Telefonunuz çalındığında geri alma şansınızı arttırmak için Flashgate Finder'ı hemen indirin. Videoyu sevdiklerinize göndermeyi unutmayın.